Kıymetli hemşerilerim, hepinizin bildiği üzere 2020 yılı tüm dünyayı, ülkemizi ve ilçemizi Etkisi altında alan Covid-19 salgınıyla mücadeleyle geçti. Bu mücadelenin içinde önce sağlık diyerek ilçemizin sağlık konusunda ihtiyacı olan desteği vermeye gayret ettik. Bu olumsuzluklar içerisinde ilçe belediyesi olarak kentimizin güncel sorunlarını çözmek için, şehrimize değer katmak için, altyapısından üst yapısına, gençlerimize yönelik sportif tesisleri kazandırmak için, geleceğimize yönelik yatırımları planlamak için, sosyal tesislerimizi hayata geçirmek için var gücümüzle çalıştık. Göreve geldiğimiz ilk günden beri değişen ve gelişen bir Kapaklı için gece gündüz aşk ile çalıştık. 2021 yılında da gelişen bir Kapaklı'yı, kalkınan bir Kapaklı'yı, ilçemizin insanının hak ettiği hizmeti ortaya koymak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Hem yerel anlamda hem de genel anlamda ilçemize gelecek olan hizmetleri inşallah sizlerle birlikte yaşayıp göreceğiz. Verdiğimiz sözleri birer birer yerine getirmek için hem genel hem de yerel anlamda projelerimizi üretmeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle 2020 yılında hastalık sebebiyle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Umuyorum 2021 yılında Covid-19 salgını son bulacak ve iyi günlerde, güzel günlerde hep beraber kucaklaşacağız. Bu vesileyle tüm halkımızın 2021 yılını kutluyor, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum. Hepinizi saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum.